Merhaba sayın halkımız. Diyabetle Yaşam Derneği Hatay Şubesi olarak bütün halkımıza diyabet bilincini kazandırma eğitimleri yapmaya çalışıyoruz. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Araştırma Hastanesi Nöroloji Bilim Dalı Bölümü Başkanı Sayın Esra Okuyucu'yla beraber sizlere sinir sistemimizle ilgili gerekli bilgileri sunmaya çalışacağız. Merhaba hocam.
Merhabalar Süleyman Bey.
Sayın hocam, diyabetlerin en çok rastladıkları bölümlerden, şikayetlerden başlamak üzere öncelikle diyabet beynimize nasıl zarar verir? Bunu bize açıklar mısınız?
Tabii ki. Biliyorsunuz zaten Süleyman Bey, diyabet en sık gördüğümüz hastalık gruplarından bir tanesi. Hastalığın kendisinden ziyade komplikasyonlarıyla beraber yol alması bizim bu hasta grubuna biraz daha böyle imtinalı davranmamız gerektirdiğini bize gösteriyor.
Evet.
Beyinde ne yapabilir diyabet? Diyabet zaten birçok arkadaşımızın da anlatacak vasküler problemden, damarsal problemler yaratarak beyinde hasara yol açabilir. Bunlardan en sık gördüğümüz felç tablosuyla karşılaşabiliriz. Felce meyal oluşturabilir diyabet.
Evet.
Yani inme nedenlerinde başta gelen sebeplerden bir tanesidir diyabet.
Evet.
Mutlaka biz sorgularız. İnme bir hastalıktır ama asıl önemli olan inmenin sebebinin tespit edilmesidir.
En doğrusu da odur da.
Bu evet, hakikaten sahip olduğunuz bir takım özellikleri, yürüyebilirken yürüyemez hale gelebilirsiniz. Konuşurken konuşamaz hale gelebilirsiniz. Görürken görmez hale gelebilirsiniz. Bir insanın sahip olduğu bir takım yetileri bu hastalığın yol açtığı bir sebepten damarsal probleme bağlı olarak kaybetmesi hakikaten yaşam kalitesi olsun, hayata bakış açısı olsun, mutluluğu olsun, aile bütünlüğü olsun, her açıdan riske sokan ve strese sokan bir tabloyla karşı karşıya kalabiliriz.
Evet.
Diyabet damarların zemininde bozukluk yarattığı için hem kalp damar hastalığına yol açar hem de aynı zamanda beyin damar hastalığına da yol açar. Dolayısıyla diyabetteki en büyük beyinsel hasar İnme tablosuyla karşımıza gelebilir. Başka ne olabilir beyinde yaratabildiği diyabetin hasarlarından? Diyabet uzun dönemde gene damarsal bulgulara bağlı olarak küçük damar hastalığı dediğimiz uç beynin beslenmesini sağlayan damarlarda tıkanıklıklar gelişir zaman içerisinde.
Evet. Evet.
Bu inmeye yol açmaz ama ne olur? Yavaş yavaş zaten yaşlandıkça beynimiz bedenimizle birlikte küçülür. Bu küçük damar tıkanıklığına bağlı bir süre sonra unutkanlık, bellek kayıpları, eskisi gibi aktif olamama gibi bir takım tablolarla karşı karşıya kalabiliriz <coughs> beyin etkilenimlerinde.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ne olursa olsun diyabet uzun vadede aslında hastalığın ben diyabet oldum şimdi ne olacak değil de diyabetle beraber yaşanan uzun yıllar size beraberinde bir takım komplikasyonları da eğer doğru tedavi edilmezse yanında getirecektir, karşı karşıya bırakacaktır size.
Zaten burada en önemli olan şey vatandaşın, diyabetlerin eğitilmiş olmasıdır. Kendini yetiştiren, bu bilinci alan kişi gerekli tedbiri alacağı muhakkaktır.
Evet.
Evet. İkinci sorumuz, diyabet sinir uçlarını nasıl etkiler?
Bizim nöropati dediğimiz bir tabloyla daha çok karşı karşıya bırakır diyabet hastalığı, karşılaşır diyabet hastaları.
Evet.
Nöropati de sinir ucu bir takım iltihabı olarak tanımlanabilir. Diyabet bu sinir uçlarında harabiyete yol açar uzun vadede.
Evet.
Aslında tam da uzun vadede değil, yapılan yeni çalışmalarda diyabetin tespitiyle birlikte bu hasarın ortaya çıktığını gösteriyor. Yani yeni tanılı diyabetlerde de nöropatiyle karşı karşıya kalabilirsiniz.
Evet.
Nedir nöropati? Vücudumuzun saçımızın telinden ayak baş parmağımıza kadar her yerde sinir uçlarımız var.
Evet.
Bunların çeşit çeşit büyüklükleri var. İnce, kalın, orta kalınlık şeklinde sinir lifleri var. Daha çok diyabet bu grupta ince grubu etkilemeyi sever. Bunlar ne etkilenir? Ağrı ve ısı duyusudur.
Evet.
Yani bu hastalar parmak uçlarında, özellikle eldiven çorap tarzı deriz biz, ellerde ve ayaklarda yanma, acıma, böyle kötü hislenim.
Evet.
Mesela bir yorganı ayağına çektiği zaman kimse, normal sağlıklı bir insan hiçbir şey hissetmezken o yorgan, o hatta çarşaf dahi o hastalarda inanılmaz ağrı, kötü hislenim, doğurur. Bir noktadan sonra uyuşmalar eşlik eder. Kavradığını tutamama ya da yürürken tam dengeyi sağlayamama. Çünkü yerdeki o bastığımız zemini de hissetmemeye başlarız.
Bazen ani düşmelere de neden olabiliyor.
Tabii, yani nöropatinin erken evresiyle uzun vade evresi arasında klinik tablo hiç sadece hafif uyuşmalar, gece yanmalarla başlarken ileri boyuttakinde yürüyememe, denge kaybı gibi bir takım tablolarla ortaya koyabilecek uzun bir range içerisinde spektrumu var.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla sinir uçları erken evrede etkileniyor. Bu nedenle gerekli önlemlerinde erken dönemden itibaren tanının koyup önlemlerin alınması gerekiyor. Sinir uçlarımızı koruyabilmemiz açısından.
Üçüncü sorumuz, diyabet uykumuzu etkiler mi?
Ya çok güzel bir soru Süleyman Bey. Yani uyku zaten inanın hayatımızın üçte birini geçirdiğimiz bir zaman dilimi. Bedenin, ruhun dinlendiği zaman dilimi.
Evet.
Eğer iyi, sağlıklı uyku alamazsak sinirli oluruz. Gündüz uyuklarız, işimize, eşimize, çocuklarımıza, hiçbir şeye konsantre olamayız. Çabuk sinirlenen, öfkelenen, konsantrasyon bozukluğu çeken ve birçok hastalığa yol açan bir tabloyla karşı karşıya kalırız. Evet, diyabetlilerde uyku problemleri olur. Zaten diyabetin yarattığı sebeplerden, daha doğrusu şöyle düşünmek lazım. Yumurta mı tavuk, tavuk mu yumurta dendiği zaman hani onun net bir çözümü yok.
Evet. Evet.
Genellikle diyabet biliyorsunuz özellikle şişman kişilerde ortaya çıkan bir tablo.
Evet.
Şişman kişilerde uyku bozukluğu çok gördüğümüz bizim uyku apne sendromu dediğimiz OSAS tablosuyla karşımıza çıkar. OSAS dediğimiz yani apne sendromu gece sık sık şahsın oksijen düzeyinin, beynin dolaşımını sınırda devam ettirmesine neden olabilecek bir takım nefessizlik tablosuyla beraber seyreder.
Evet.
Bunu yaşayan kişi gece sık sık uyanır. Gece sık sık uyanan kişi kalktığı zaman bir şeyler yer. Bir şeyler yiyen kişi şeker kontrolünü kaybeder.
Evet.
Gündüz zaten bu uykusuzluğun, gece uykusuzluğunun verdiği bir gündüze yansıma olur.
Maalesef. Evet.
Dolayısıyla kısır döngüyü kırmanın bir noktada tek yolu şeker regülasyonunun sağlanılmasıdır.
Evet.
Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? İki yolu var. Bir, bu şişman şahısları mutlaka zayıflatılması gerekir. O zaman zayıfladığı zaman çoğu zaten diyabeti ya çok böyle hafif hale alır ya da hiç kalmaz kimisinde.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yapılması gereken şey kilo kontrolünün sağlanması, Bir de şurada dikkat etmek lazım. Uyku bozukluğunun tek sebebi elbette ki kilo değildir. Yani diyabetik hastalar insülin kullananı var, kullanamayanı var. Hipoglisemi de uykuya meyal yaratır. Farklı nedenleri de mutlaka yani iyi bir uzman tarafından, uykuyla ilgilenen bir hekim tarafından değerlendirilmesi lazım. Ama en önemli mesaj bence burada verilmesi gereken, eğer diyabetikseniz ve şeker kontrolünü sağlayamıyorsanız mutlaka uykunuzun analiz edilmesi lazım. Uyku bozukluğu olan kişilerde şeker kontrolünü de sağlamak çok mümkün olmayacaktır. Bu nedenle endokrinologla birlikte mutlaka uykuyla ilgilenen hekim grubu, bizim Antakya'da nöroloji ilgileniyor. Dolayısıyla açıkçası ben ilgileniyorum.
Evet.
Mutlaka bir nörologla temas halinde olması gerekir ki uyku bozukluğu çözüldüğü zaman diyabet de kendiliğinden en azından yola girecektir.
İşte önemli olan yönetebilmek.
Evet, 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 evet.
Şekeri iyi yönetmek. Dördüncü sorumuz, hangi bulgular diyabetik hastayı nöroloğa yönlendirir, götürmeli?
Evet. Şimdi <coughs> diyabetin birçok mekanizmasından dolayı santral sinir sistemi, periferik sinir sistemi, otonom sinir sistemi dediğimiz 3 sinir sistemi bölümünün maalesef diyabetle üçü birden tutulur.
Evet.
Bizi hastanın gelme sebepleri ne olur damarsal tutulum olmasın. Çünkü onun çözümü o kadar zor ki. O kadar zor. Yani yapılması gereken temel şey aslında mutlaka diyabetin erken evreden son evreye kadar rutin kontrolü. Tedavi protokollerimizin de temeli budur. Damarlarımız sağlam kalırsa beyin, yani santral sinir sistemimiz de kendiliğinden iyi olacaktır. Önemli olan diyabeti kontrol altına alarak damarlarımızın sağlıklı kalmasını sağlayıp santral sinir sisteminin etkilenmemesini sağlamak. Nelerdir bu bulgular? Kolda ve bacakta uyuşma, güç kaybı, genellikle vücudun yarısında olur bu tablolarda. Konuşma bozukluğu, çift görme, yutamama, gelip geçici de olabilir bu bulgular, kalıcı da olabilir. İkisi de çok önemli. Mutlaka ve mutlaka hekime başvuruyu gerektirir. Bir nöroloğa başvurmayı gerektirir. İkinci başvuru sebebi biraz evvel bahsettiğimiz sinir uçlarının tutulumu olabilir. Bu da parmak uçlarında, ayak uçları parmaklarında yanma, ağrı, ısı kaybı, ısıyı fark etmeme, sıcağı ve soğuğu ayırt etmeme gibi bir takım tablolarla karşımıza gelir. Bunu niye öncesinde bulmalıyız? Bakın, diyabetik ayak, diyabetik tutulumla giden amputasyonlar, bunların hepsinin öncesinde mutlaka bir nöropati tablosu vardır. Hasta Parmak uçlarını hissetmediği için atıyorum tırnağını keserken parmak ucu iltihabı olur. Ve o parmak bir zaman sonra gangrene gidebilir. Ve parmağından olabilir hasta. Halbuki erken aşamada nöropatiyi de kontrol altına alabilirsek ya da koruyucu bir takım tedavilerle olayı yavaşlatabilirsek belki bu tablolarla hiç karşılaşmadan olayı çözümleyebileceğiz. Üçüncüsü de otonom sinir sistemi. Otonom sinir sistemi de terlemeden tutun da cinsel fonksiyon bozukluğuna kadar birçok yolu olan bir tablo. Bazen otonom sinir sistemi de bu hasta grubunda tutulur. Mutlaka nörologla bu otonom sinir sistemi, işte ben çok terliyorum, niye çok terliyorum?
Evet.
Ya da ben hiç terlemiyorum, niye terlemiyorum? Niye benim kalp ritmim hızlı? Ya da benim niye ayağa kalktığım zaman tansiyonum düşüyor? Bunların hepsi aslında bu sistemin birer parçası ve sizi hekime götürmesi gereken temel bulgulardan bir tanesi.
Evet.
Yani benim şahsi kanaatim mutlaka şikayetiniz olsun olmasın, hayatın bu bir evresinde ya daha doğrusu şeker hastalığının tespitiyle birlikte nasıl endokrinoloğa gidiliyorsa daha az sıklıkla da olsa bir nörolog ziyaretinin yapılması tarafındayım ben. Çünkü bu çoklu çalışan bir sistem ve hastalığın kendisi de hasar veriyor ama hastalığın kendisinden ziyade yarattığı hasarlar hastanın hayat kalitesinde azalmaya yol açıyor.
Evet.
Ve temel tedavi de nedir? Endokrinoloğun vereceği tedavi artı ilave koruyucu tedaviler.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum. Beşinci sorumuz, diyabetin sinir sistemine etki yapmaması için neler yapabiliriz?
Aslında Süleyman Bey biraz evvel de bahsettim size. Yani bu hasta grubunda <coughs> temel yapılması gereken şey şekerin kontrol altına alınması.
Evet.
Bizim bir takım tedavi edici ilaç, tedavi değil de sinir uçlarını koruyucu, önlem alıcı tedavilerimiz var. Bunlar çoklu ilaçlı grubu. İlaçlardan çok bahsetmeyeceğim.
Evet.
Ama en azından sinir sistemini biraz daha olası zaman içerisinde karşılaşılabilecek olaylara karşı koruyabiliriz. Yapılması gereken temel şey bol su içeceksiniz şeker hastaları olarak. Yediğimize içtiğimize mutlaka dikkat edeceğiz. Nedir bu? Kolesterolümüzü normal sınırlar içerisinde tutacağız. Bunu sağlamak için de ilaçtan önce bence bedensel bir diyet yapmak lazım.
Evet.
Mutlaka kırmızı et herkes sever, mutlaka tavuk etini herkes sever, mutlaka balık etini herkes sever. Yapılması gereken bir diyetisyenle birlikte ya da okuyarak doğru diyetleri yapmak. Çünkü şeker hastası çok naif hastalardır.
Evet.
Yani herkese verilen diyet şeker hastalarına verilmez. Uyku hijyeninin mutlaka sağlanması, onun dışında dikkat edilmesi gereken bu otonom sinir sisteminin tutulduğu tablolarda tırnak kesmeden tutun da saç kesimine kadar mutlaka hijyen kurallarının en dibine kadar uygulanması gereken koşullarda şahsın kendine dikkat etmesi.
Evet.
Elbette hayat kısa, ben yiyeyim, içeyim, nasılsa şeker bir şey yapmıyor bana deyip yiyip içip hiçbir şeye dikkat etmeden 400'lü 500'lü şekerlerle insanlar dolaşabilir. Ama bu 400-500'lü şekerler inanın 5-6 yıl sonra yaşla birlikte size farklı şeylerle dönecek.
Doğrudur.
Halbuki şekerlerimizi 125'in altında, hemoglobin A1C'mizi 6'nın altında tutarsak uzun vadede şeker aslında yaşam kalitenizi de arttıracaktır.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Daha sağlıklı bir yaşam sunacaktır size.
Şimdi burada diyabetlere düşen vazife her yerde ne varsa öğrenmek, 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 öğrendiğini davranışlara dönüştürmek, uygulamak, bildiği doğruları yeni bilimsel doğrularla en iyileriyle değiştirmektir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Eğer hasta bunları yapabilirse, şekerin de söylediğiniz gibi normal şartların altında tutabilirse, her şeyin azı yarar, çoğu zarar bilinciyle kendine bakabilirse sağlıklı bir yaşam sürebilecektir.
Kesinlikle. Evet.
Özverili çalışmalarınız için engin bilginiz, özverili çalışmalarınız, mütevazi davranışlarınız için size çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben de çok seviyorum.
Derneğim, şahsım adına teşekkür ediyorum tekrar tekrar.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.
Lütfen sağlıkla kalın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Az şekerli günler dileyim ben. <laughs>
Herkese sağlıklı bir yaşam sevinci diliyoruz. Herkes kendine iyi bakabilirse, bilinçlenirse, alternatif tıbba önem vermeden daha çok bilimsel tıbba önem verirse, değerli doktorlarımızın verdiği bilgiler doğrultusunda kendine bakabilirse rahat bir yaşamı sürdüreceğine inanıyorum.
Evet, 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 evet.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.